Maliyet muhasebesi artık son konular, başa baş noktası, katkı oranı ve sapmalar gibi konulardan bahsedeceğiz. Şimdi başa baş noktası adı üstünde başa baş, yani işletmenin yapmış olduğu bütün giderlerle elde etmiş olduğu gelirlerin birbirine denk olduğu nokta. Yani bütün gelirleriniz ve bütün giderleriniz birbirine denkse işletmenin kar zararı zaten yoktur. Yani kendini kurtardı. Maliyetine, her şey maliyetine yapılıyorsa biz buna başa baş noktası adı veriyoruz. Başa baş noktasının bulunmasındaki önemli olan nokta şu. Biz o noktanın üzerine çıktığımız anda artık kar elde etmeye başlayacağız. O noktanın altına düşersek de zarar. Yani işletmenin geleceğini etkileyen bir nokta. Başa baş noktası bulunurken iki türlü hesaplanması lazım. Bir miktar olarak bulacağız, bir tutar olarak. Yani kaç tane ürün satılması lazım. Ya da kaç tane ürün sattıktan sonra ne kadar gelir elde etmemiz gerekiyor. Yani satışlarımızın tutarı ne kadar olması gerekiyor. Bunun mutlaka hesaplanması gerekiyor ki işletme bununla ilgili kararlarını verebilsin ve bununla ilgili işlemler yapsın. Peki nasıl hesaplayacağız? Öncelikle arkadaşlar miktar olarak hesaplarken diyeceğiz ki işletmenin sabit giderleri. Hatırlayın, sabit giderlerimiz vardı. Mesela kira gibi giderlerimiz sabit giderler. İşletme bu sabit giderleri mutlaka dikkate alacak. Ve bu sabit giderleri birim satış fiyatından birim değişken giderleri çıkartarak işletme başa baş satış miktarı noktasına ulaşacak. Formülümüz e, ekranda olduğu gibi sabit giderleri böleceğiz. Birim satış fiyatından birim değişken giderleri çıkartmak suretiyle. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Birim satış fiyatından birim değişken giderleri biz çıkarttığımızda aslında satış fiyatının içerisinde sadece sabit giderlerimiz kalıyor. Yani öyle değil mi? Değişken giderler çıktığında geriye kalanlarımız zaten sabit giderlerdir. Ve sabit giderlerimizi nasıl karşılayabiliyoruz? Biz buna bakacağız. Başa baş noktasını miktar cinsinden bulduktan sonra bir de tutar cinsinden bulmamız lazım. Tutar cinsinden bulurken de birim satış miktarını zaten bulmuştuk başa baş noktasını. Bunu birim satış fiyatıyla çarptığımızda toplamda kaç paralık satış tutarına ulaşacağız? Başa baş noktası olarak buna ulaşabiliriz. Ancak bunları vermeyebilirler. Bunları vermedikleri durumlarda hemen başa baş satışın başa baş noktasının satış miktarı formülünü hatırlamamız lazım. Başa baş noktasının satış miktarı formülünde ne vardı? Sabit giderleri bölüyorduk. Birim satış fiyatından birim değişken giderlerini çıkartarak. Bunu da birim satış fiyatına böldüğümüzde yine başa baş noktasının satış tutarına ulaşmış olacağız. Ancak soruda bazen birimleri vermezler, bazen de değişkeni verebilirler. Eğer, e, özür diliyorum, toplamı verebilirler. Eğer toplam başa baş noktasını bize sorarlarsa bu sefer yine sabit giderleri böleceğiz ama toplam değişken giderlerin toplam satış tutarına oranla. Tabii bir ek bir çıkartmak suretiyle yine başa baş noktasına ulaşmamız gerekiyor. Bununla ilgili arkadaşlar bir tane sorumuz var. Sorumuz şu. X işletmesinin üretmiş olduğu mamulün birim satış fiyatı elli T L'ymiş.
Yani üretmiş olduğumuz her bir birimi elli T L'ye satıyoruz. Ve her birini imal edebilmek için işletmenin katlandığı birim değişken giderimiz otuz beş lira. Her bir birimde katlandığımız otuz beş T L'lik değişken gider var. Bunlar ne olabilir? Direkt işçilik giderleri olabilir. Ya da direkt ilk madde malzeme giderleri olabilir. Bunlar otuz beş T L'ymiş. Bu mamullerin üretildiği dönem içinde oluşması beklenen toplam sabit maliyet ise kırk beş bin T L'dir diye sorulmuş. Biz öncelikle başa baş noktasının hem miktar olarak hem tutar olarak bulacağız. Öncelikle başa baş noktasının sat-, e, satış miktarının formülünü hatırlayalım. Satış miktarı formülü neydi? Sabit giderleri bölüyorduk. Birim satış fiyatından birim değişken maliyetini çıkartmak suretiyle. Sabit giderlerimiz toplamda kırk beş bin T L. Satış mi-, e, birim satış fiyatımız elli T L idi. Birim değişken giderlerimiz ise otuz beş T L. İkisinin arasındaki fark on beş T L. Başa baş noktasının satış miktarını bulurken kırk beş bini on beşe böldüğümüzde üç bin birim var. Bunun anlamı şu. Demek ki işletme üç bin birim ürün satar ise ne kârı olacak ne de zarar olacak. üç bin birimin üzerinde satış yaparsa kâra geçecek. üç bin birimin altında satış yaparsa da zararı olacak. Satış fiyatını bulurken de, yani başa baş nokta satış tutarını bulurken de biz üç bin birim bulduk. Birim satış fiyatımız kaç liraydı? elli T L. Demek ki işletmenin toplam satışlarının tutarı yüz elli bin T L'nin üzerinde olursa kâra geçer. yüz elli bin liranın altında olursa da zarar etmiş olacak. Bir diğer sorumuz arkadaşlar şu. Bir işletmenin sabit giderleri altmış dört bin lira, birim başına değişken giderleri yirmi sekiz T L ve başa baş noktasındaki üretim miktarı ise iki bin adetmiş. Bu işletmenin üretmiş olduğu malların satış fiyatı kaç T L? Bu sefer de satış fiyatını soruyorlar. Acaba kaç liradan satarsak biz başa baş miktar olarak iki bin adede ulaşırız? Sorumuz bu. E başa baş noktasının satış miktarı formülü sabit giderlerin bölünmesiydi. Birim satış fiyatından birim değişken giderlerin çıkartılması. Soruda verilenleri yerine yerleştirdiğimizde bu sefer soruda bize başa baş noktasının üretim miktarını vermişler iki bin adet. Hemen aldık bunu formülümüze. altmış dört bin T L sabit giderlerimiz var. Bundan çıkaracağız. Bize sordukları neydi? Satış fiyatı. Birim satış fiyatını bilmiyoruz. Onun yerine X koyduk. Çıkarttık yirmi sekize. Bu formülü yerine getirdiğimizde arkadaşlar birim satış fiyatının altmış T L olacağını göreceğiz. Yine dikkate almamız gereken bir diğer şey ise arkadaşlar katkı oranı. Şimdi sınavlarda soruyorlar bize. Katkı oranından öncelikle katkı oranını öncelikle bilmemiz lazım. Katkı oranı dediğimiz şey şu. Satılan her bir ürünün sağladığı katkı payını birim satış fiyatına bölünmesiyle biz katkı oranını elde ediyoruz. Evet, formülümüz bu. Peki katkı oranı dediğimiz şey ne?
Katkı oranında arkadaşlar katkı payıyla soyu cümlemizi söylüyor. Diyor ki katkı payını birim satış fiyatına bölmesiyle biz katkı oranı bulacağız. Katkı payı dediği şey satışların sabit maliyetlerini karşılamaya hazır olan kısmıdır. Yani biz ne kadarlık mal sattık ve satışlardan elde etmiş olduğumuz gelirle bizim sabit maliyetlerimizi ne kadar karşılayabiliyoruz? Buna katkı payı adı veriyoruz. Sabit maliyetlerimiz düş, sabit maliyetleri düştüğümüzde ne kadar kar ya da ne kadar zarar ettiğimizi bulacağız. Katkı payını bulurken sabit maliyet satışlarımızdan değişken maliyetleri çıkartırsak sabit maliyetleri ne kadar karşılayabildiğimizi görebiliriz. Formülümüz şu katkı oranında birim satış fiyatından birim değişken maliyetini çıkartacağız ve birim satış fiyatına bölmemiz gerekiyor. Ya da bize soruda eğer ki net satışları verirse net satışlardan değişken maliyetleri çıkartacağız. Toplam değişken maliyetleri tabii ki ve net satışlara bölmemiz gerekiyor. Bununla ilgili <clears throat> sorumuz şu. İşletmede döneme ilişkin sabit maliyet tutarı elli bin lira. Ki katkı payında sabit maliyetin herhangi bir şeyi yok katkı oranında. Katkı payı bulunurken evet kullanılabilir ama katkı oranında arkadaşlar sabit maliyet kullanmayacağız. Mamulün birim satış fiyatı dört yüz T L ve birim başına değişken maliyet ise yüz altmış T L'ymiş. Buna göre katkı oranı bulacağız. E bizim satış fiyatımız dört yüz T L. Satış fiyatından ne yapıyorduk? Birim değişken maliyeti çıkartıyorduk. yüz altmış T L'yi iki yüz kırk. Bunu dört yüze yani birim satış fiyatına böldüğümüzde yüzde altmışlık bir katkı oranıyla karşı karşıya kalmamız gerekiyor. Bir diğer bilmemiz gereken şey güvenlik payı veya güvenlik oranı arkadaşlar. Güvenlik payı ya da güvenlik oranı dediğimiz şey şu. İşletmelerin başa baş satış tutarını aşan satış rakamına biz güvenlik payı adını veriyoruz. Yani anlamı şu. Başa baş satış tutarı dediğimiz şey neydi? Kar ya da zararın ortaya çıkmadığı satış tutarını gösteriyor. Yukarı çıkması demek kar elde etmek demektir. O halde güvenlik payının aslında bize gösterdiği şey işletmenin satışlarından elde edeceği kar tutarını gösterecek. Ve bu, bu tutarın da net satışlara oranla ise güvenlik oranı adını vereceğiz. Güvenlik payını bulurken net satışlarımızdan başa baş noktası satış tutarını çıkartacağız. Yani işletmenin toplamda satışlarından elde ettiği tutarlardan başa baş noktası çıkartırsak aslında bulduğumuz şey kârdır. Güvenlik oranını bulurken de net satışlardan başa baş noktasını satış tutarını çıkarttıktan sonra yine net satışlara bölmemiz gerekiyor. Bununla ilgili sorumuz ise şöyle. Yine bir işletme verilmiş ve bu işletmenin bilgileri verilmiş. Demiş ki net satışları beş yüz bin lira, toplam değişken giderlerimiz iki yüz elli bin lira, toplam sabit giderlerimiz iki yüz bin, başa baş nokta satış tutarı ise yüz elli bin T L'ymiş. Yukarıdaki verilere göre işletmenin güvenlik payı ve güvenlik oranını bulacağız. Öncelikle güvenlik payı neydi? Kârdı. Güvenlik payının kârı aklımızdan çıkartmayın. Kâr nasıl bulunacak? Net satışlardan başa baş noktasındaki satış tutarını çıkartmamız lazım. Net satışlara baktık.
beş yüz bin lira. Başa baş nokta satış tutarı ise yüz elli bin lira olduğuna göre ikisinin arasındaki fark üç yüz elli bin lira. Güvenlik payımız bu. Güvenlik oranını bulurken ise net satışlardan başa baş noktasının satış tutarını çıkartacağız ve yine net satışlara böleceğiz. Net satışlarımız beş yüz bin lira. Başa baş noktasıyla ilgili satış tutarımız yüz elli bin lira. Yani aslında güvenlik payının net satışlara bölümüdür güvenlik oranı. üç yüz elli bin lirayı elli, beş yüz bin lira net satışlara böldüğümüzde güvenlik oranı olan yüzde yetmişe ulaşmış olacağız. Şimdi gelelim sapmalara. Sapmalar arkadaşlar standart maliyetle aslında açıklanabilir. Hani maliyet yöntemlerinden standart maliyetten bahsetmiştik ve şunu söylemiştik standart maliyette. Hatırlayın, bir fiili maliyet vardı, bir tahmini maliyet, bir de standart maliyet. Fiili maliyette maliyetler gerçekleştikten sonra, yani üretim tamamlandıktan sonra üretimde kullanmış olduğumuz toplam gerçek giderleri buluyoruz. Tahmini maliyette ise üretim başlamazdan öncesinde işletme tahmin ediyordu üretimde ne kadarlık gidere katlanacağını. Standart maliyette de yine bir tahmin vardı. Fakat standart maliyette şunu söylemiştik, birazcık daha bilimsel verilere dayanır. Çünkü biz standart maliyette kabalama bir şey yapmayız. Deriz ki ücret ne kadar olacak? İşte ne kadar zaman bizim işlerimiz çalışacak ya da ne kadarlık ham madde kullanacağız. Her bir ham maddenin bize maliyeti kaç para olacak? Yani miktar ve tutar olarak hepsini mutlaka dikkat alacağız. Yine tahminler var. Ama standart maliyette tahminlerle biz dönem sonunda bir de mutlaka gerçekleşenleri karşılaştıracağız. Tahmin edilenle gerçekleşen, ki tahmin edilene standart maliyette standart giderler olarak isim veriliyor. Gerçekleşenler de fiili giderler. Standartla fiili giderler karşılaştırılarak işletme aradaki farkları sapma olarak değerlendirecek. Bu sapmalar bazen olumlu bazen olumsuz olur. Olumlu ya da olumsuz şöyle düşünün. Tahminimizden çok gerçekleşiyorsa olumsuz demektir. Tahminimizden az gerçekleşiyorsa da olumlu demektir. Yani fiili olarak ortaya çıkacak olan duruma bakarsınız. Fiili yüksekse olumsuz. Çünkü fiili gerçekleşen demektir. Gerçekleşen çok oldu demektir. Tahminimizden daha çok gerçekleşti. Daha çok gidere katlandık. Gerçekleşten kastettiğimiz şey de bu. Tahmin ettiğimizden daha çok gidere katlanıyorsak olumsuz. Tahmin ettiğimizden daha az gidere, yani fiili daha az çıkarsa bu sefer de olumlu bir sapma meydana gelmiştir diyebiliriz. Sapmalar arkadaşlar hem direkt ilk madde malzeme hem de direkt işçilik gideriyle ilgili sapmalar var. Direkt ilk madde malzeme giderinin <coughs> sapmaları fiyat sapması ve miktar sapması olarak karşımıza çıkar. Direkt işçilik giderinin sapması ise arkadaşlar ücret sapması ve süre sapması. Yine genel üretim giderlerinde sapmalar karşımıza bütçe, verimlilik ve kapasite sapmaları olarak Üç başlık altında toplanabiliyor. Yani bizim için önemli olan şey öncelikle direkt ilk madde malzeme sapması ve direkt işçilik sapması. Dedik ki direkt ilk madde malzeme sapmasında iki tane sapma var. Fiyat sapması, miktar sapması. Yani tahmin ettiğimiz fiyat gerçekleşecek mi? Tahmin ettiğimiz miktar gerçekleşecek mi? Burada üretilen değil tabii ki. Üretimde kullanılan ham madde ve yardımcı malzeme, yani direkt ilk madde malzemenin tahmin ettiğimiz miktarla tahmin ettiğimiz fiyatı gerçekleşip gerçekleşmeyecek mi buna bakılacak. Bunun için iki tane formülümüz var. Birisi fiyat sapması ile ilgili, birisi miktar sapması ile ilgili. Fiyat sapmasının formülü de arkadaşlar fiili, yani gerçekleşen fiyattan standart fiyatı çıkartırız. Tahmin ettiğimiz ki bütün formüllerde mutlaka fiilden standartı çıkartacaksınız öncelikle. Fiyat sapmasında fiili miktarla çarpacağız. Miktar sapmasında ise standart fiyatla çarpmamız gerekiyor. Soru üzerinden bakalım. Bize standart miktar ve fiyatı, fiili fiyat ve miktarı vermiş ve buna göre sapmaları hesaplamamızı istiyorlar. Hem fiyat sapmasını hem de miktar sapmasını hesaplayacağız. Fiyat sapması da hesaplasak, miktar sapması da hesaplasak mutlaka fiilden standartı öncelikle çıkartacağız. Fiyat sapmasında fiili fiyattan standart fiyatı çıkartacağız. Fiili fiyatımız iki bin beş yüz, standart fiyatımız iki bin lira. Fiili büyük mü küçük mü? Fiili büyük. Yani tahmin ettiğimizden daha fazla gerçekleştiği için olumsuz bir sapma. Bir kere ilk olarak tespit etmemiz gereken şey bu. iki bin beş yüzden iki bin liraya çıkartacağız. beş yüz T L. Bunu fiili miktarla çarpacağız. iki yüz tane gerçekleşen, yani üretilmiş olan iki yüze çarptığımızda bulduğumuz yüz bin T L olumsuz sapmamız var. Miktar sapmasını da yine öncelikle arkadaşlar fiilden standart miktar çıkartacağız. Fiili miktar iki yüz metre, standart miktar üç yüz metre. Kumaş olduğunu varsayın. Kumaş gitmiş demek ki. E bu sefer tahmin ettiğimiz daha az, tahmin ettiğimiz daha az olduğuna göre, özür diliyorum, tahmin ettiğimizden daha az kullandık ham maddeyi. O yüzden bu sefer olumlu bir sapmamız var. E bunu standart fiyatımıza çarptık. üç yüz, e, standart fiyatımız iki bin T L idi. iki bin T L ile çarptığımızda sonucumuz iki yüz bin lira olumlu sapma olarak karşımıza çıkıyor. İşçilik gideriyle ilgili sapmalarda ise arkadaşlar işçilikle ilgili iki tane temel şey var. Birisi ücret, öbürsü süredir. Yine mutlaka fiiliyle standart hem ücreti hem de süreyi karşılaştıracağız. Yine ilk olarak fiilden standartı çıkartmamız lazım. Ücret sapmasında, süre sapmasında da. Biraz önceki olumlu olumsuz işlemi burası için de geçerli. Fiili yüksekse olumsuz, fiili düşükse olumlu bir sapmadan bahsediyoruz. Ücret sapması hesaplanırken fiili ücretten standart ücreti çıkartacağız. Bulacağımız sonucu fiili süreyle, yani üretimde geçen, gerçekleşen zamanla çarpmamız lazım. Süre sapmasında ise fiili süreden standart süreyi çıkarttıktan sonra tahmini, yani standart ücretle çarpmamız gerekiyor.
Bununla ilgili örneğimiz şu. Diyor ki sorumuz yine bize vermişler bir malzemenin üretimiyle ilgili standart ücret, standart süre, fiili ücret ve fiili süreyi vermişler. Ve bu demiş ki bu bilgilere göre ücretle ilgili önce ücret sapmasını bulacağız. Ücret sapmasını bulurken ilk olarak fiili ücretten standart ücreti çıkartacağız. Fiili ücretimiz iki yüz elli, standart ücretimiz dört yüz lira. Eksi yüz elli. Hangisi daha büyük? Standart daha büyük, fiili daha küçük. Fiili küçük olduğuna göre olumlu bir sapma. Gerçekleşen daha az olmuş. Bunu çarpacağız fiili süreyle. Fiili süremiz üç yüz saat olduğuna göre burada ne vardı? iki yüz elliden yüz elliyi çıkarttık. yüz elli kaldı. üç yüze çarptığımızda kırk beş bin olumlu sapmamız mevcut. <coughs> Süre sapmasında ise yine fiili süre üç yüz ve standart süremiz iki yüz. İkisinin arasındaki fark alacağız yüz. Bu sefer fiili daha fazla olduğu için olumsuz bir sapma diyeceğiz. Ve bunu standart ücretle çarpıyoruz. Standart ücretimiz ise dört yüz T L idi. dört yüze çarptığımızda bulacağımız rakam kırk bin T L olarak gerçekleşecek. Evet, maliyet muhasebesi ile ilgili arkadaşlar söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.